Arkadaşlar merhaba, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf 2. tekrar testleri kitabındaki kimya sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda 5 sorumuzu çözmüştük. Buradan da gene 6. sorudan başlayarak 5 tane soru çözmeyi düşünüyoruz. Bakalım hemen sorularımıza. 6. sorumuzda ne diyor? Anyonlar elektron almış atom veya atom gruplarıdır. Bunu zaten biliyorsunuz. Eğer artı sayısı eksi sayısına eşit değilse nedir arkadaşlar? O tanecikler iyondur. Eğer eksilerin sayısı daha fazlaysa, yani eksi yüklüyse o zaman biz ne diyoruz bunlara? Anyon diyoruz. Artı yüklerin sayısı daha fazlaysa o zaman da biz bunlara ne diyoruz? Katyon diyoruz. Burada bana tablo halinde bakın eksi yüklü bazı anyonların isimleri verilmiş. Ve diyor ki aşağıdaki adlandırmalardan hangisi doğrudur diye soruyor. Bakalım bunun için tabii neyi bilmek gerekiyor? Özellikle müfredatta belirtilen ilk 20 element ve çokça kullanılan bazı elementler ezberlenmelidir diyor. O elementleri arkadaşlar mutlaka ezbere bilmeniz gerekiyor. Onlardan bir tanesi de bakın gördüğünüz gibi potasyumdur. Dolayısıyla bu bileşiğin adı nedir arkadaşlar? Potasyum nitrattır. Yani bu yanlış, kalsiyum nitrat değildir. İkincisi bakın sodyumdur. Bakın potasyum değildir, bu sodyumdur. Dolayısıyla bu bileşiğimizin adı nedir? Sodyum florürdür. Dolayısıyla bu da yanlış. Üçüncüsüne bakın gümüş sülfür olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gümüş, sülfür. Burada çinko sülfür yazmış. Bundan dolayı bu da yanlıştır diyoruz. Ve dördüncüsünde bakın çinko demiş. Çinko sülfat olması gerekiyor. Ama burada gümüş dediği için arkadaşlar yanlıştır. Sonuncusunda bakın alüminyum doğrudur arkadaşlar. Alüminyumdur bu. Fosfat aynen öyle. E seçeneğindeki bileşiğimiz gördüğünüz gibi doğru verilmiş. Diğerleri yanlış verilmiş. Hemen hızlıca tekrar edelim. Birincisi neydi? Potasyum nitrat. İkincisi sodyum florür. Üçüncüsü gümüş sülfür ve dördüncüsü de çinko sülfattır diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Yedinci sorumuzda bir molekülün polar ya da apolar olduğunu nasıl tespit edildiğinden bahsetmiş arkadaşlar. Bakın 3 tane kural var. Atom numaralarından yararlanılarak molekülün Lewis yapısı yazılır. Buradaki bağlar polar mı apolar mı olduğu belirlenir ki polar mı apolar mı olduğu nasıl belirleniyor arkadaşlar? Eğer aynı iki atom arasındaysa bir bağ, o zaman bu bağ nedir? Apolardır. Bakın bağdan bahsediyorum. Eğer farklı iki atom arasındaysa o bağ nedir o zaman? Polar yapılıdır diyoruz. Moleküldeki elektron yoğunluğunun dengeli dağılıp dağılmadığına bakılır. Elektron yoğunluğu dengeli dağılmış ise molekül apolar, dengeli dağılmamış ise molekül polardır diyor. Kurallarımız bunlar. Ve bana diyor ki hangisinde molekül içi bağlar polar, molekül apolardır. Hemen bakalım arkadaşlar. Oksijende ne var bakın. Oksijenin gördüğünüz gibi 2, 8 şeklinde yazılıyor elektron dağılım. Hemen şurada yazalım. Gösterelim size. 2, 6 değil mi? Dolayısıyla oksijenin kaç tane noktası var? 6 tane noktası var. 2 tane oksijen yan yana gelmiş. İkisi de 6'yı 8 yapmak istiyor. Dolayısıyla ikişer tane noktasını şöyle ortaklaşa kullanır. Ve bakın gördüğünüz gibi aradaki bağ iki aynı atom arasında olduğundan dolayı apolar.
Ve molekülün kendisi de gene nedir arkadaşlar? Molekülün kendisi de apolar yapılıdır diyoruz. Hemen şunu bir hatırlayalım. Eğer aynı iki atomdan oluşuyorsa bir molekül, molekülün kendisi apolar yapılıdır. Eğer farklı iki atomdan oluşuyorsa bir molekül, o zaman molekülün kendisi polar yapılıdır diyoruz. Berilyum hidrüre baktığımız zaman arkadaşlar bakın berilyum nerede gördüğünüz gibi 4 tane elektronu olduğu için hemen şuraya berilyum yazalım. 2, 2 şeklinde 2 tane noktası var. İkisiyle de birer tane bağ yapmış. Gördüğünüz gibi bakın farklı atomlar arasında olan şu bağlar nedir? Polar yapılıdır. Ancak molekülün kendisine baktığımız zaman molekül nedir arkadaşlar? Apolar yapılıdır diyoruz. Burada hemen şunu hatırlayalım isterseniz. 2A, 3A, 4A elementlerinin hidrürlü bileşikleri, hidrojenle oluşturdukları bileşikler apolar yapılı. 5A, 6A ve 7A'dakilerin hidrojenli bileşikleri nedir arkadaşlar? Polar yapılıdır diyoruz. Ki diğer kuralımızda neydi hatırlıyorsanız? Merkez atomun üzerinde elektron çifti olmayacak. Etraf atomlar aynı olacak. Zaten ona uyanlar kim arkadaşlar? 2A, 3A, 4A'daki elementler buna uyduğu için bu elementler nedir diyoruz biz? Apolar yapılıdır diyoruz. Yani bakın burada ne oldu? Bağlar polar, molekülün kendisi apolar. Cevabımız B seçeneği. Kalsiyum klorür zaten iyonik bağlı bir bileşik. Kalsiyum bakın 2A grubunda bir metal. 2, 8, 8, 2 şeklinde yazdığımız zaman 2A'da olduğunu görüyoruz. Klor da nedir arkadaşlar? 7A grubunda bir ametaldir. Dolayısıyla ikisinin arasındaki bileşik zaten iyonik bağlı bir bileşiktir. Burada molekül arasındaki bağların polar olmasından ya da molekülün apolar olmasından bahsediyoruz. Çünkü ortada bir molekül yok. İyonik bağlı bileşikler biliyorsunuz molekül değil. Hidrojen klorür bakın şu şekilde arkadaşlar yapısı. Şöyle klorü de yazalım. Gördüğünüz gibi farklı iki atom arasında oluştuğundan dolayı aradaki bağ polar. Molekülün kendisi ne arkadaşlar gene? Polar. Nerede anlattık? Bakın az önce şurada anlattık arkadaşlar. Farklı iki atomdan oluşuyorsa molekülün ne olması gerekir? Polar. Polar polar bu da değil yani. H2O'ya baktığımız zaman gene bakın aynı şekilde oksijenin ne demiştik az önce? İki tane bağ yapması gerekiyor. Değil mi? Oktetin tamamlaması için. Hem buradaki bağlar polar hem de merkez atomun üzerinde elektron çiftleri olduğu için arkadaşlar molekülün kendisi de polardır. Bağlar polar, molekül polar. Bu da olmadı. Dediğim gibi cevabımız B seçeneği. 8. sorumuzda bakın polar kovalent bağ ve apolar kovalent bağın nasıl oluştuğundan bahsetmiş. Aslında anlattığı şu arkadaşlar bakın. Aynı iki atomun arasında oluşuyorsa eğer bir bağ, bu atomlar eşit şekilde çektiğinden dolayı bu bağdaki elektronları, değil mi, bir yük kutuplaşması olmaz ve bu bağ ne olur arkadaşlar? Kutupsuz yani apolar olur. Ancak farklı iki atom arasındaysa tabii ki bunların çekme kuvvetleri farklı olduğundan dolayı burada bir kutuplaşma meydana gelir. Daha çok çekenin olduğu taraf eksi, diğer taraf ne olur arkadaşlar? Artı yükle yüklenir diyoruz. Hatta aradaki elektronları da şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın elektronlar ne oldu burada? Y'ye doğru daha fazla yığılmış oldu şeklinde biz bunu gösteriyoruz. Bana diyor ki hangileri polar kovalent bağ içerir? Yani farklı atomlar arasındadır. Bana kısaca sorduğu bu.
İki tane klor aynı kuvvetle çektiğinden dolayı buradaki bağ apolar yani kutupsuzdur. Bakın flor ve hidrojen arasındaki bağ farklı kuvvetlerle çekildiğinden dolayı ne olması gerekir? Kutuplu olması gerekir. Hidrojen ve klor arasındaki bağlar da gene farklı kuvvetle çekildiğinden dolayı polar yapılı olması gerekir. Yani bana polar kovalent bağ hangileri diye sorduğu için cevabımız D seçeneği 2 ve 3'tür diyoruz. 9. sorumuzda kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılmasından bahsediyor bakın. Burada diyor ki iki tane ametalden oluşuyorsa eğer bir bileşik, yani farklı ametal atomlar arasında oluşuyorsa eğer o bileşiği nasıl adlandırırız? Mono, di, tri, tetra gibi Latince isimlerini kullanarak kaçar tane element içerdiklerini söyleriz. Bakın günlük hayatta çok yaygın kullandığımız iki tane bileşik. Karbon monoksit, karbon dioksit. Öyle değil mi? Bakın burada anlatılan şu. Eğer diyor birincisi bir tane ise zaten mono denmiyor. Bu kesin. Ancak yukarıdakini adlandırırken biz ne diyoruz? Karbon monoksit diyoruz. Bakın karbon monoksit diyoruz. Alttakinde arkadaşlar ne diyoruz biz? Karbon dioksit diyoruz. Burada bize anlatılan şu: ikinci atomun sayısı 1 ise mono ön eki kullanılmayabilir. Yani bu bileşiği karbon monoksit diye biz normalde adlandırıyoruz ama bu ikincisi tek olduğundan dolayı karbon oksit dersek de yanlış olmaz diyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinin adlandırılmasında hata yapılmıştır diyor. Hemen beraber bakalım arkadaşlar. Normalde bu bileşiği biz ne diyebiliyoruz? Azot monoksit diyebiliyoruz. Ama dedim ki buradaki kuraldan dolayı, burada bahsedilen kuraldan dolayı arkadaşlar, burada mono ön ekini kullanmayabilirsek eğer bu tabii ki doğru bir adlandırma olmuş oluyor. Diklor heptaoksit, bakın 2 tane klor 7 tane oksijen mi var burada? Evet bakın di hepta değil mi? 2 tane klor 7 tane oksijen var. Dolayısıyla bu da doğru olmuş olur. Fosfordan kaç tane var? Bakın 2 tane var. O zaman di fosfor diyeceğim. 2 tane fosfor. Kaç tane oksijen var? 3 tane. O zaman da trioksit diyeceğim. Bu da doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Birincisinde D seçeneğinde bakın hidrojenden kaç tane var? 2 tane var. Arkadaşlar o zaman eğer bakın birincisinde birden farklı sayıda varsa bunu mutlak surette belirtmek zorundayız. O zaman burada benim ne demem gerekiyor? Dihidrojen. İkincisi tek olduğu için arkadaşlar monoksit demem gerekiyor. Bakın bu bileşiğin doğru adlandırılması dihidrojen monoksittir. Dioksit diyemeyiz çünkü burada iki tane oksijen yok. Sadece bir tane oksijen var. Bundan dolayı arkadaşlar cevabımız D seçeneği. Gene E'ye de bakalım. Silisyum evet bir tane var. Ve 4 tane flor var. 4 neydi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi tetra. Bundan dolayı da tetraflorür dersek bu da doğru olmuş olur. Dediğimiz gibi cevabımız D seçeneği.
10. sorumuzda bakın azot molekülünün ve amonyak molekülünün Lewis yapıları verilmiş arkadaşlar. Şöyle şöyle biraz daha isterseniz büyük çizelim üzerinde konuşabilmek için. Şu şekilde. Azot atomlarının normalde kendilerine ait 5'er tane noktaları var. Bunları 8 yapmak için 3'er tanesini ortaklaşa kullanıyorlar. Bakın gene azotun aslında kendine ait olan 5 tane noktası var. Ama 3 tane hidrojenle birer tane daha ortaklaşa kullanarak toplam nokta sayısını kaç yapıyor? 8 yapıyor. Buradaki hidrojenler de ne olmuş oluyor arkadaşlar? Normalde birer tane noktaları var. Bunlar da dublet olmuş oluyorlar. Hemen bakalım. Bunlarla ilgili bakın ne görüyoruz? Şunları özür diliyorum. Şöyle yazmayalım aslında. Üstüne yazalım. Diğeriyle aynı olsun. Aynı şöyle olsun. Dolayısıyla farklılık oluşmasın. Bakalım bize ne sorulmuş burada? Amonyak molekülünde bir tane ortaklanmamış elektron çifti bulunur. Evet bakın arkadaşlar, amonyak molekülü burası ve ortaklanmamış elektron çifti de gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane, bir çift ortaklanmamış elektron var. Dolayısıyla bu doğrudur diyoruz. Azot molekülünde 3 tane kovalent bağ bulunur. Arkadaşlar bakın 3'er tane elektron ortaklaşa kullandıkları için 3 tane aralarında kovalent bağ bulunur demek de tabii ki doğru oluyor. NH3 molekülü polar. Polar mıdır arkadaşlar? Bakın merkez atomun üzerinde elektron çifti olduğuna göre tabii ki bu bileşiğin ne olması gerekir? Polar yapılı olması gerekir. Şimdi apolar olması için ne olması gerekiyor? Merkez atomun üzerinde elektron çifti olmayacak. Etraf atomlarda aynı olacak. Hemen hızlıca şu örneği vereyim ben size. Mesela CH4 diyoruz değil mi? Mesela apolar yapılıdır bu. Neden apolar? Merkez atomun üzerinde elektron çifti yok. Etraf atomlarda birbirinin aynısı. Bundan dolayı nedir diyoruz? Biz buna apolar yapılıdır diyoruz. Peki azot molekülü nasıldır arkadaşlar? Azot molekülü de apolar yapılıdır. Yukarıdaki sorularda bahsetmiştik. Bakın eğer aynı iki atomdan oluşuyorsa molekülümüz nedir? Apolar yapılıdır. Eğer farklı iki atomdan oluşuyorsa molekülümüz nedir? Polar yapılıdır diyoruz. Dolayısıyla N2 molekül apolardır. Doğru olmuş oluyor. Cevabımız nedir? E seçeneği 1, 2 ve 3'tür diyoruz. Ve böylece bu videomuzda sonlandırmış oluyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.